Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zed videosu çekiyoruz ve arkamda iki tane delikanlı var. Görüyorsunuz, biri D M C M C Y R eski YouTuber'lardan. Şey belki görmüşsündür, Mas Trash montaj falan çekiyordu eskiden. Ve şu an dört tane bayağı bir farm kaçırdım yani. Rezil bir şekilde, neyse ki Mordecai da farm kazanmamış. Bak bak ya. Geçen Zed oynadım. Tamam mı?
Hmm.
Karşıma Zed geldi. Hiçbir şey yapamadım adam karşısında. Gel gel yani onu yüzde yüz kesmem lazımken kesemedim. Zaten biraz M S var. Aş, altta oynuyor Cyber iki bin yetmiş yedide, onun videosunu çekeceğiz yakında. Yani yarın büyük ihtimalle çekmeye başladı. O yüzden niye bu kadar kötü oynuyorum bilmiyorum.
Normalde on Aralık diyorlardı. dokuz Aralık'ta çıkmış oyun.
Aynen dokuz Aralık'ta çıkmış ve Twitch'te gördük. Yani çok üz, üzdü biz yani. <laughs> Bizden önce ilk oynayanlardan falan olmak isterdim herhalde. Bayağıdır beklediğim bir oyun çünkü benim. Sırf bunun için bizde bugün bu arkadaş.
Evet. Sırf oyun oynamak için geldik.
Elektrik ver patlasa iyi olurdu. Bana el atayım da. Abi çok saçma bir şekilde oynayamıyorum şu an. Biraz M S de var gerçi arkadaşlar ama büyük ihtimalle az sonra kes, keserim gibi duruyor bu adama. Graves de geldi, tamam abi. Graves şuradan gelse alırız bunu. Helal. Keşke Ignite iyi ki atmışım bu diyeceğim. Yoksa... Hayır. Ya abi farm kesemiyorum ya ben. Niye böyle oldu? Bakayım karşı adamın neyse adam da farm kesememiş. Bu benim için pek sorun olmuyor. Asistim var var. Öyle. Akali'nin yirmi üç farm var. Arkadaşlar Cyber Cyber miydi? iki bin yetmiş yedi Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin videosu büyük ihtimalle iki gün üç gün sonra yayında olur.
Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Uzun bir bekleyişten sonra size tüm ayrıntıları aktaracağım.
Geldi sonunda. Evet, bütün ayrıntılar geliyor arkadaşlar. İki kişi oynayacağız oyunu büyük ihtimalle. Sırayla.
Oyunu neredeyse bir sene oluyor herhalde.
Bir sene.
Üniversitenin başında almış olmam lazım. Şimdi Aralık'tayız. Yani kaç ay geçti siz hesaplayın.
Yani sürekli ertelendiği için biraz sıkıntı oldu oyun ama yani olsun gene de.
Hayır, bir de erken erişimli ben ucuza diye aldım. iki yüz elli T L diyorlardı. Erken erişimli ucuz diye, ucuz yani indirimde. Çıktığı zaman fiyatı yükselir diyorlardı. Yükselmedi de.
Hala iki yüz elli T L mi?
iki yüz elli T L olması lazım. En son baktığımda öyleydi.
Ne zaman baktın en son?
Bir hafta olmuştu.
Ha, belki yüksek.
Belki şimdi daha yeni çıktı. Belki şimdi güncellenmiştir fiyatı, bilmiyorum.
Aynen.
Yani bütün Twitch şu anda onunla kaynıyor. Tabii iki bin yetmiş abi.
bin yetmiş yedi.
Aynen iki bin yetmiş yedi. Yanlış söyleyebilirim.
Bilmeyeniniz için The Witcher üçün yapımcılarından geliyor oyun.
Yani The Witcher üçü oynayabilirim. The Witcher üç var şu anda bende.
C D Projekt Red olması lazım.
İsterseniz.
The Witcher üç bende de var.
Bende de var. The Witcher üç değil abi. Bende The Witcher kaç var biliyor musun? The Witcher var bende.
The Witcher'ın tüm serisi var bende.
Yani isterseniz o seriye başlayabilirim ama yani ne kadar sever, seversiniz bilmediğim için o yüzden şey yapamıyorum şu anda. Bir şey diyemiyorum. Abi farmın içinde bana dalıp da bu kadar hasar veremezsin sen ya. Gerçekten veremezsin bence. Yani arkadaşlar farmın içinde doluyor. Ben de aynı, aynı şekilde farmın içinde dolsam abim. Neyse bu da benim değil farm zaten. Aa, dur hasar yedim mi oradan? Can kesebilir miyim sence bu canlı?
Yani ultin de var. Denemen lazım. Ama gerçi karşıdaki de mor da yani.
Kesemedim. Hiç. Hiç, hiç, hiç hasar vuramadım ki ona. Eski orada olsa belki bir şansım vardı da. Aa. Aa. Gördün mü?
Yok.
Görme boş ver. Ay.
Telefona başka bir şey bakıyordum.
Kafayı yersin diyorsun. Bir şey yapsaydım ya. Bir artık yani o kadar aptal karakterler geliyor karşıma. Mordekaiser gibi. Pek şans vermiyorlar. Ama neyse bu maç güzel geçecek gibi umarım. Bilemiyorum. Can oyun iniyor şey olmuş. üç gigabayt inmiş.
Oo, internetiniz ne kadar hızlı öyle.
Can siz Türk diye bir tane geçti. Çok da pahalı değil ha.
Bizim bizim de bir, bir TürkNet şu Cahre'nin çıktığı şey mi?
Galiba.
Bizim de bir internet var sağ olsun. Ben bilgisayardan bir şey indirmeye başladığım zaman internet sadece bana çalışıyor.
Siz de, siz, siz de ona, siz de ona geçtiniz de çok çok ucuz yani. Pahalı da değil yani. Pek fark etmiyor. Peki internette ne kadar diyordunuz siz?
Ne, nasıl? Şu an kaç ödüyorsun? Biz şu an elli lira ödüyoruz herhalde.
elli lira. Yani bizde yüz yüz yirmi lira falan.
Tamam, çok fark var. elli lira fark var oğlum.
Evet fark varmış.
Şu an biliyorsun durumlarda.
Biliyoruz, biliyoruz. İnşallah geçecek onlar. Allah'ın izniyle düzeleceksiniz. Ama ileride güzel bir oyun oyun çıkardığında mesela alırsın internetini abi. Babalar gibi. üç tane oyun indirsin yanda yan bilgisayarlarda.
Zaman zamanla onlar da geldi. Şimdi eski bir LoL oyuncusu olarak
Geldi. Elmas oyuncusu. Ben de elmasla Polat bire kadar çıktım da bayağıdır oynamıyorum. O yüzden bayağı kötü hareketlerim olabiliyor şu oyunlarda.
ya, gerçi elmas değil, oynasam hala çıkıyordum da en sona bırak.
Ben de oyuna elim ısınıyordu.
Elmas en son bire kadar yok ikiye kadar çıktım herhalde. Sonra da oyunu bıraktım. Profesyonel bir trash oyuncusuydum.
Evine.
Abi biraz.
Adamın canı bile inmiyor.
Fark ettim hiç hiç mi yani?
Ne almış öyle? Gün ateşi mi alıyorsun? Evet.
Tank şeyle başlıyor.
Sen ne alıyorsun? Zırh.
Oha al işte.
Hop öldü. Öldü öldü sen. Çarın yok.
Evet.
Yoğumu alsaydın ya direkt.
Alıyorum işte.
Gerçi ben itemler hakkında konuşmuyorum. Çok değişmiş o.
Aynen. Ben pek şansım olmuyor bu arada karşı ya. Ama ileride belki bakayım karşıda Senna var.
Ben,
Abi o.
ben bakayım eski Morde'yi seviyordum.
Hı.
Ta üç kere değişti bu galiba.
Üç kere mi oha.
Öyle bir şey olması lazım.
İlk Morde'yi bilmiyorum ha.
İlk Morde neydi? Hmm, Q'su statik gibi sekme yapıyordu. E, E'si böyle koni bir alana hedef alıyordu.
İki.
Yerden bir şey çıkartıyordu.
Üç çok iyi.
Ultisi ne yapıyordu acaba?
Ejderha alan değil mi?
Yok, o işte o güncellenmiş Morde.
Oha. Abi, abi LoL iyice sapıtmış gibi duruyor ya.
Eski
Baksana.
LoL satılmamış. Ben çok
Abi hem tank olup hem bu kadar hasar veremezsin ya bence.
ben çok eski oyuncuyum. Morde'nin eski ultisi ne yapıyor?
Evet.
Hatırlayamadım. Neyse. Bilmeyenler mesela oyunda eskiden eskiden dedim ta iki bin iki yok iki bin iki değil.
Teşekkür ederim.
Kaç iki bin on üçte mi ne? O zamanlar Poppy'nin ultisi
Aa onu hatırlıyorum. Çok güzeldi. Ama hiç oynamadım.
birine atıyorsun, onun dışında kimse sana hasar vuramıyordu.
Aslında var ya karakter o ulti, ulti çok güzeldi. Biz hiç oynamazdık o karakteri.
Sion vardı. O da can çalma kazanıyor olması lazım. Tam hatırlamıyorum.
Ultisi mi?
Evet. Her, her vurduğunda can çalma kazanıyor olması lazım.
Onu ben de hatırlamıyorum.
Ama ultisini açtığın zaman ölmüyordu. Çok güçlüydü. Başka değişmiş hero ne var?
Pantheon var. Pantheon zaten herkes bilir Pantheon'u.
E yok. Pant hala aynı sayılır. Eskiden de öyleydi. Çok değişmedi.
Hmm, çok iyi.
Böyle çok değişen.
Ben, ben hatırlamıyorum şu anda pek ama adam on dört fazla vermez.
Hmm.
Güzel. Ben satayım da Graves'e bak o belası. Yoksa o kadar kasmış mı? Yok altı yüz bin beş yüz.
Şimdi ne diyordum? Thresh'i ne kadar çok oynadığımı söyleyeceğim şimdi. Kaç? beş yüz K Thresh'imin olması lazım. Bir hesabım vardı. İlk açtığım hesabım. Permaban yedim.
Neden yedin?
<laughs> Küfürden permaban yedim.
Küfür etmek kötü bir şey.
Evet.
Ben de permaban yedim. Ama ben küfürden yemedim.
Sen ne dedin?
Ve, ve, ben de küfür etmedim. Benim çarımda başka biri vardı. O herkes sövmüş sövmüş.
Ha, ben
İki kez ölmüş. Adam bir iki ay çarıma girmedim. Adam baktım perma attırmış.
işte o permaban yedim. Orada çok da güzel skinler vardı. Gitti. Ve sonra bir çarda açtım. Onda da Thresh kastım hep. Yani Thresh oynarken bayağı iyi oynuyorum ya. Yani rahat.
Ulti atınca benim ultimi doşluyor mu?
Yok. Sen o adamı kesemezsin.
Hayatta kesemem. Ben para, para verse herkesim. Allah'tan Graves gelmiş.
O adam bayağı iyi.
Bayağı.
Diyeceğim ya, sen sola Z almışsın normal hani o adamın karşısına.
Hayır. Tabii sola da ne bileyim ben. Bir suikast falan gelse güzel olur. Acaba. Neyse sola Z aldım. Bayağıdır Z videosu çekmek istiyorum. O yüzden Z aldım. İkinci video ama. Suikastçılardan devam etmek istiyorum Rengar Katarina. Ondan sonra tehlikelere geçeceğim büyük ihtimalle.
Suikastçı git Kha'Zix oyna.
Oraya gitmeyeceğim. Bu ne? Ha.
Kha'Zix'i severim ben, çok güzel. Niye iki dakikada bir bakayım? Benim de kafamın yarısı gözüküyor.
Şey,
Neyse.
şey bakıyor. Ayakkabı nerede ya? O, o ayakkabı nerede? Bir kapı mı olur? Abi lane'de beş dakika daha durmak istemiyorum ama yapacak hiçbir şeyim yok aslında. Belki geçtim lazım. Aslında mid'e gidebilir miyim?
Neyse. Şey, baktım LoL'ü çok bozdular. Ben de dedim gider kendi oyunumu yapar onu oynarım dedim. Ve
Yapıyor. İleride inşallah ben de o güzel oyunu oynayayım diye.
ne e, oyun programlamaya başladım.
Okey.
Şu an beş tane olması lazım herhalde Google Play'de.
Ben niye öyle bir hareket yaptım ki ya? Keşke orada bekleseydim. Hiç düşünemedim galiba onu.
Akali mi o?
Aha.
Ha.
Al işte ya. Adama yardım ya. Bizim veremeyecek bari. Biz buradan kaybederiz ha.
Kaç kaç kaç. Çabuk yapsana.
Ben bunu alacağım.
<laughs> Ya onda gitti Graves aldı.
Bir şey olmadı o aslında olur sanki.
O, oraya gitme, oradan Akali gelecek.
Oha.
Ha, Morgana'ymış. Yukarı kaçacaktın. Adam seni görmeyecekti. Yukarı kaçsana direkt.
Yok. Aa, adam oha ya, bu Akali ne kadar aç. Bizi kesiyor. Ben şurayı kesmeyeceğim.
Evet. Neyse toparladık gene bir şey. Biraz... Oo adam her iki dakika lane'e attığı fanı var. Bir gibi fanı kasmış. Ya benim hatam gel. Ben bunu toparlayacağım ya fanımı umarım. Ne kadar gaz yapıyor anlamadım ki. Bir şey küfür mü etti acaba? Yok etmemiş. Ben bu adamla birebir böyle girmeyeceğim. Yok fan kasıyorum. Hayır. S S abi. Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum bir saniye.
Sen ne oynuyorsun?
Evet.
Göstersene oyunu. Ben, ama şu an değil yani.
Yok gösterirsem ölürüm.
Ha başladım. Yaptığım oyunu göster belki niyetime gitsin.
Ölünce göstereceğim ya.
Tamam. Ben seviyorum ya. Benim fanımı düzeltmem lazım o yüzden böyle oynuyorum.
Yarın kaçta Twitch yayını açıyoruz?
Yarın sekizde dokuzda açarsın.
Haber verelim gelsinler.
Ben uyurum. Ben ders, ben derse girerim. Sen orada yayın yaparsın.
sekiz dokuza uyuyacağım mı sabah?
Yok uyumam şey. Derse girerim sen de şey yaparsın.
Sizin için Cyberpunk yayını açacağız. İşte onu bilseydik normalde bugün açacaktık ama yani on Aralık yazıyordu. Biz de hiç kontrol etmedik bile. <laughs> dokuz Aralık'ta çıkmış hemen oyun. Ya da onlar şey kod alıp mı oynadı diyeceğim de kod çok az vardı.
Helal.
Yani vermezler herhalde. Çözemedim o işi.
Ha, biz de anlamadık. Büyük ihtimalle oyun niye çıktı ya da kod almışlar. Şu an indiriyor zaten.
Ya kod alamaz. Çünkü yani çok sayılı diyordu ve Türkiye hiç gelmedi.
Aynen. Ya büyük ihtimalle geç çıktı bizde. Bizim haberimiz oldu. Biz kaçırdık.
Ama işte hani on Aralık derken dokuz Aralık'ta çıktı. Bilmiyorum.
Ya eyvallah ya bayağı iyi bir insan. Her şey salıyorsun bana.
Aa, kayıcıların rengi değişmiş.
Alev olmuş artık. Daha güzel olmuş.
Hmm.
Bu ne be? İsme bak.
Morde'yi görsem haritada şey yapacağım mı?
Adam ismi gördü mü?
Kimin?
Graves.
Aa. İsimlere bakmadım. Güzel bir mod edit, edit, editte bayağı kendimi geliştirdim yavaştan yani. Görürsünüz zaten videoda. Ne var ya?
Edit, edit istiyorsanız benim videolarımı izleyebilirsiniz.
Kanalları aşağıda bırakıyorum arkadaşlar.
Çok fazla trash bana sorma, ben bıraktım artık oyunu, bilmiyorum.
Burada ne çıkacağım ha? Önlerden. Belki adımlarım neyse. Evet. Ne çıkayım belki adımlardan sonra.
Oyun çok değişik artık.
Gerçekten bayağı değişmiş arkadaşlar. Hop. Mor'da oyun başı güçlüydü, bir şey oldu ona ya. Ben gene zorlanıyorum da ona karşı.
Yok be, Yasuo hala saçma mı? Saçma.
Yasuo saçma hala. İyi oynarsan tabi. Ejder yokmuş bakmış. Vay.
Aha, Morgana bedava.
Bedava bana geliyor.
Yoğuma bas, yoğuma yoğuma.
Ulti alsaydım keşke. Devam edeyim mi? Kesin.
Ar arkada Akali var işte.
Hı.
O,
Kırmızı. Hatta bakayım da kadar şey.
onun doğunu niye gözükmüyor? Korkuyor. Akali'ye bak, utanmasa üç kişi içinden hala şey kesecek.
Aynen Caitlyn'i kesmeye çalışıyor üç kişiye.
Thresh Q tutturamasak gitti yani.
Aynen öyle. Caitlyn de iyi. Thresh çok iyi oynuyor ya. Beğendim ben onu. Neyse bu video güzel oldu bence. İlk tane kazandığım bir video atmak isterdim. Çok oynadım, kazanamadım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz teşekkür ederim. Yani her geçen gün daha da kalitelileştirmeye çalışıyorum. Fark ettiyseniz. Fark ettiyseniz bilmiyorum.
Bak mesela şu oyunda A D C olarak Draven çok nadir görürüz.
Hı. Aynen Draven ama çok güçlü.
Ama bana, bana göre de en güçlü A D C.
Yani öyle gibi ama Vayne falan da güçlü yani.
Ya öyle gibi mesela zaten tek atmadan çok güçlü.
Star olarak çok güçlü Draven. Hı.
Vayne güçlü ama mesela Vayne'de şey yapman lazım. Vur kaç.
Hı. Hı.
Draven'da böyle bir şey iptal değil.
Allah. Yenge.
Çekimde misiniz?
Ya. Evet evet. Çekimdeyiz canım benim.
Sesli konuşmayın.
Ha? Bir şey olmaz ya. Ters konuşma.
Hiç alakası yok.
Çekimdeyiz.
Kötü oynuyor ya.
Akşam görürsünüz kendi sesini. Nerede ha? Vay. Ö ölmeye girdi ama kesebilecek mi? Kimi aldı içinde? Graves'i aldı.
Güzel.
Aa ben bunu dodge'lamıştım böyle ben. Of Thresh sen neler yapıyorsun lan? Bu ne?
Sinirlenme ultisi.
Bak nereden gel? Oradan gel ha. Dur karşılayayım.
Aa, evet, bakalım. <laughs>
<laughs> Abi yapma. Ben kendini keseceğim ki, bekle sen. Bak kanka şey içindeyken ben görünmez olunca sana vuramıyorum sandım ona.
Niye atmadın ki? İçine girsen gözü, gözüküyordu galiba.
Bilmiyorum ki, tehlike atmadım. Karşısında A diye çıkmak isterdim de. Olmayınca olmadı. Bakayım Zoya'sı var mı? Lan W git, gitti.
<laughs>
Bir şey yapamadım. Direkt çok uzaklaşmış. yirmi dakika. Videoda kesmem gereken bir yer var mı? Kesim daha güzel. Yoksa kesip mi atayım, full mu atayım arkadaşlar, bundan söyleyeyim.
Zaten üç kişi izliyor.
Hoşuma. Geçen videom seksen kişi izlemiş. Ben aynen çok hoşuma gitti, o kadar mutlu oldum.
yüz kişi izliyor.
üç kişi izlemiş sonuçta. Benim içimden gerçekten böyle dedim. Dedim ki ya, hani ilk videoma göre çok fazla kişi izledi. Dedim, mutlu oldum. Belki isimden dolayı bilmiyorum ama. Ama ilk videoma göre bence daha iyi çek çekiyorum. Yani ilk videom dört yüz seksen piksel, bunu yedi yüz yirmi piksel. Her geçen gün ekipmanları güçlendiriyorum ve mikrofonu alacağım. Bu yanındaki eski YouTuber arkadaşımın mikrofonu alacağım.
Bak bakın şimdi. Size turnuva anımı anlatayım.
Nerede? İnternet kafede mi?
Yok. Ee, Red Bull iki bin on sekizde ya da iki bin on yedide evet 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 bir versus bir turnuva yapıyor Sihirdar Vadisi'nde.
Ha, onu biliyorum, tamam. Birebirler kapışmalar.
İlk kill alan, ilk kanı alan, ilk kuleyi kesen ya da yüz milyon katleden ilk şey alıyordu.
Keşke şey yapabilseydim ya.
Hmm, Zafer, zaferi alıyordu. Ben de e, LeBlanc oynamayı planlıyordum.
Hop G G.
Neyse turnuva yarına kaldı. Başka videoda.
Evet şimdi anlat, anlat bence. <laughs> Merak ettiler.
Uzun ama.
Tamam o zaman videoyu kapıyorum. Bir dahaki videoya turnuva gelecek ve bir dahaki video Cy Cyberpunk Cyberpunk iki bin yetmiş yedi olacak. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Benim kafam gözükmüyormuş.